Hepinize merhaba arkadaşlar, ben H S Y Hoca iki yüz on altı.
Yok ya.
Ee,
Konuş artık.
İstek üzerine KonyaSpor kariyer videosu yapacağım arkadaşlar. Instagram'da anket yapmıştım. KonyaSpor mu Bandırma Spor mu yapayım diye KonyaSpor çıkmıştı. Ve yorumlara da yazıyordunuz. Bazen görüyordum ben işte KonyaSpor Revolut yap diye. İstek üzerine ben de KonyaSpor Revolut yapacağım. Yepyeni bir seri ile karşınızdayım.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Yani güzel bir seri olur. Sevilir, beğenilen bir serimiz olur.
Anlıyorum.
Ben eğleneceğime inanıyorum. Lafı uzatmadan videomuza geçelim. İlk baştan kadromuzun derinliğine bakalım. Kadro derinliği bu şekilde. Kadromuz gerçekten çok kötü bir kadro.
Tebrik ederim abi.
Hemen şöyle birkaç değişiklik yapalım. Transfer tekliflerimiz var.
Yok ya.
Melih Bostancı diye birine. Ya oyuncuların çoğunu tanımıyorum bu arada ben. Buradaki oyuncuları. Maçı atlayacağım ki diğer transfer teklifleri de gelsin bize. Şöyle bakıyorum arkadaşlar.
Anlıyorum.
Evet, bir teklif daha geldi. Melih İbrahimoğlu'na teklif gelmiş. Hemen göndereceğim. Daniel Aleksic otuz üç yaşında, onu da gönderelim. Bir de Oğulcan Ülgün var. Onu da gönderelim. Kadromuzun birkaç şeyini de satmak istiyorum ben. Umut Nayir. Santrfor'da Umut Nayir varmış. Dursun Umut. Vladimir Karmer'i göndereceğim. Melih Bostan'ı göndereceğim. Genç oyuncuymuş ama göndereceğim. Başka kimleri gönderelim? Sal, sol kanatımız var. Onu göndereyim. Hamidou Keita diye. Galatasaray'a gitti o da. İki tane de stoperimiz var. Adil Demirbay'ı göndereceğim. Rize Spor'a gitti. Kadromuz bu şekilde oldu. Şimdi ilk baştan bir orta saha almak istiyorum ben. Paramızı idareli kullanmak da istiyorum ki bütçemiz hemen bitmesin. Hemen on altı yaşında bir genç gördüm burada. Masteun Tonto diye, ismini de doğru mu telaffuz ettim bilmiyorum. Hemen ilk transferimizi gerçekleştirelim. İkinci bir orta saha transferi için tekrardan transfer listemize bakacağım. Şöyle Sinan Kurt var. yedi yüz yirmi Amed Spor'dan. Sinan'ı getirmek istiyorum ben. Sinan da geldi. Çok güzel. Ee, şimdi bir bizim eksiğimiz ne var? Kaleci var.
Jakub Slovik. Gönderelim, onun yerine başarılı bir kaleci almak istiyorum. Şöyle bakalım. Daniel Perez var. Hmm. Marcel Lotka'yı alalım biz de. Marcel Lotka. yirmi üç yaşında, altmış dokuz overall. Çok güzel. Bir sağ kanat almak istiyorum. Sağ kanadımızı satacağım. Alex Endoa. Alex Alsane Endoa'ymış. Onun yerine de kimi çekebilirim? Karim Muhat var. Oğuz Aydın var. Yusuf Demir var. Ben Yusuf Demir'i alacağım. Galatasaray'dan hem genç hem kendisini geliştirebiliyor. Başka şeylerde de kullanmıştım ben Yusuf Demir'i. O yüzden bildiğim oyuncuyu alacağım. Erdoğan'ı gönderelim bir de arkadaşlar. Erdoğan neredesin? Gel Yusuf Erdoğan gel. Seni Adana'ya tekrar gönderelim. Hatay'a gitti bu sefer. Sol kanat bakalım. Luis Felipe var. Samuel Edoize. Bakıyorum. Acaba hangisini alsam diye. Jeremy'yi alacağım galiba. Çünkü paramızı da artık bir şekilde bitirmek istiyorum. Başarılı oyuncular alıp başka kimi alabilirim burada? Sağ bek eksiğimiz var arkadaşlar. Bir de sağ bek almak istiyorum ben. Ondan sonra da transferleri noktalayacağım. Umarım güzel bir sağ bek denk gelir. Çıkartabiliriz. Abbas Hüseyinov, Thomas Jakobs var. Hmm, ben buradan Thomas'ı alırım ya. Genç, ucuz, oral da iyi. Bize de biraz para kalsın. Burayı yükseltir diyecektim. Zaten burası bayağı yüksekmiş. Burayı yükseltelim biz de genç akademisini. Kadromuz bu şekilde. Oyuncu satabilir miyim? Bakıyorum şöyle. Kabak var. Adem Eren Kabak var. Onu göndermek istiyorum ben. Yok, bu değildi. Nerede Adem Eren? Burada. M D O'ymuş hem de. Şöyle Sinan Kurt var M D O'ya. Aslında ben Sinan'ı oraya almıştım ama. Evet, bu şekilde olması gerekiyor kadro. <laughs> Tamam, şu anda kadromuzu düzenledik. Sinan Kurt burada. Bu burada. Çok güzel arkadaşlar. Yusuf Demir sağ kanat. Umut Nayir'e de penaltı verelim. Güzel. Joel'me kaptanlık. Videomuza başlayalım hemen. İlk maçımıza atlayalım. Garbarinia.
Galatasaray'da Süper Kupayı kazanıyor. İlk maçımızda Galatasaray'la çok kötü oldu bu. Victor Osimhen hemen gol attı. İlk maçı ilk, galib, ilk galib mağlubiyetimizi alıyoruz. Samsunspor'a karşı şimdi. Yenseydik iyi olurdu ya. Şöyle bakayım kadromuza. yirmi bir milyon değerindeymiş. Fener'le. Çok kötü bir başlangıç yaptık arkadaşlar. üç maç üç mağlubiyet aldık. Gerçekten kötü oldu bu. Güzel. İlk galibiyetimizi aldık. Kasımpaşa'ya karşı ikinci galibiyet geliyor galiba. Ve ikinci galibiyetimizi de aldık. Konyaspor, Kayserispor'a da elersek güzel olur. Çok güzel. Üçlü üç yaptık şu anda. Serik Belediyespor. Kaybediyoruz ilk turda. Çok değişik bir şey oluyor. Ben de anlamıyorum ne olduğunu ama bakacağız. Pedrinho. Başakşehir maçı, Deniz Türüç. Ve tekrardan mağlubiyetimizi aldık. Çok şaibeli ilerliyoruz Konyaspor'la. Ben de anlamadım ne olduğunu ama. Hadi be oğlum. Kendinize gelin, canlanın biraz. Hadi bakalım, size ben böyle mi öğrettim? Pedrinho güzel. ikide iki yaptık. Çok güzel ilerliyoruz bu sefer. Antalyaspor, Konyaspor. Hadi bakalım ya. Beraber mi? İlk beraberliğimizi de alıyoruz. Umut Nayir'i bu arada da göremiyorum ben. Dediğim anda Umut Nayir kendisini gösterdi ama Bodrumspor'a da yenilmeyiz ya. Thomas Jakob sağ bekimiz de kart görmüş. Orada oynatabileceğimiz bir oyuncu da yok. Düşünüyorum ne yapabilirim diye. Ee, Pedrinho'yu satıp bir sağ bek falan mı alsak diye düşünüyorum ama satmadan bir sağ bek alacağım ben onu. Oynatabilmek için oldu çünkü oynatabileceğimiz yok. dört yüz kırka Gerald Taylor varmış. Bunu alalım. Gerald Taylor. Taylor. Gerald. Sağ bek. Güzel bir opsiyon olur orada. Yedek opsiyonel olur. Umut Nayir hat-trick yaptı ya. Üçüncü şu anda Süper Lig'de. Hadi Umut. Bir gol daha bekliyoruz senden. Atağa çıkamamışız ya. Sıfır atak. Gerçekten sıfır atak. Hatay Spor, Konyaspor. Hatay'da da Abubakar vardı. Yusuf Erdoğan gol attı ya. Bizim eski oyuncumuz bize gol atıyor. Çok değişik. Ve Eyüpspor. Bakalım ne yapacağız Eyüpspor'a karşı. Beraberlik mi yoksa galibiyet mi? Beraberlik ile ayrılıyoruz.
Ve ara transfer dönemine de geldik. Hmm, güzel teklif var. altı nokta bir milyon, hemen göndereyim. Çünkü o paraya güzel stoperler bulabilirim. Genç ve güzel. Mavissa'yı alacağım. Christian Mavissa. dört nokta yediye. Güzel. Başka kimi gönderebilirim? Jevtovic var. Onu göndereceğim ama ilk baştan şu yedeğimizi ve Jevtovic'i gönderelim. otuz bir yaşındaymış. Oraya güzel bir M D O çekmek istiyorum ben. Şöyle bakıyorum. Evet, bir M D O eksiğimiz var. Beşiktaş maçı var hem de önümüzde. Ona göre güzel bir oyuncu çekmek istiyorum. Pavlovic var. Pavlovic bence ideal olacaktır oraya. Çok da yakışacağını düşünüyorum Pavlovic'in. Bir de ben şeyden mutsuzum. Ya Guilherme'yi gönderirim. Guilherme güzel. Bizi bu yılda idare eder. Ben Sinan Kurt'u göndermek istiyorum. Sinan Kurt yerine başarılı bir oyuncu alabileceğimize inanıyorum. Hatta şöyle bir kadromuzun derinliğine bakalım. Genç bir oyuncu. Bakıyorum şöyle. Seydouba Cisse var. Şunu acaba düşürsem. Anthony Milabbo'yu alsam. yedi yüz ona. Şuradan da kiralık bir oyuncu alsam nasıl olur diye düşünüyorum. Herkülüs var. Onu kiralık getirsem yedi yüz otuz bire. Yok ya, biz düz şeyimizi alalım en iyisi. Seydouba Cisse'mizi alalım. Keyfimize bakalım bence. Mantıklı olan da budur. Güzel. Beşiktaş maçına da hemen geçelim. Umut Nayir. iki bir gene güzel direndik arkadaşlar. Hemen Yusuf Demir de sakatlanmış. Videoyu burada keseceğim. Sezon sonunda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, e, sezon sonuna doğru da geldik. Beşiktaş'la maçımız var. Hemen onu simüle edeceğim. Semih attı. Rafa attı. Milot Rashica attı. üç sıfır kaybediyoruz. Ve Süper Lig'de Galatasaray şampiyon oluyor. Biz de dokuzuncuyuz. Ama hala maçlarımız var. Trabzonspor maçı. Ozan Tufan, Simon Banza attı. Muhammed Can. Videoyu açtığım andan itibaren kaybetmeye başladık. Nasıl oldu ben de anlamadım. Arkadaşlar, e, normalde söylemem ama buraya kadar izlediyseniz like atmayı, abone olmayı da unutmazsınız umarım. Buraya kadar gelenler için söylüyorum ve sezon sonuna da geldik. Galiba dokuzuncuyduk. Şimdi bakarız sezon sonunda kaçıncı olduğumuza.
Klasik Erling Haaland ve Mbappe kazanmıştır bunları. Aa! Victor Osimhen Galatasaray'dan altın ayakkabı kazanmış ilk sezonda. Gerçekten çok şaşırdım buna. Çok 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 şaşırdım. Bu şekilde arkadaşlar kaçıncı olmuşuz bakalım. yedinci oluyor. Çok güzel. yedinci isek çok güzel. En golcü Umut Nayir yirmi üç gol atmış. Büyük galibiyetimizde Konyaspor altı, Sivasspor bir. Hemen şöyle kaydetmek istiyorum bunu da ilk sezonumuzdan. Bu şekilde arkadaşlar istatistiklerim, istatistiklerimiz otuz dokuz maçta on altı galibiyet, on beraberlik, on üç mağlubiyet almış. İlk sezona göre çok güzel. Videoyu sonuna geldik arkadaşlar videonun. Serinin devamı için dediğim gibi beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Gene keyif aldığım Dolar Bektaş Kulüp Gençlik Akademisi'nden tek terfi etti ve artık kadroda yer alıyor. Gençlik Akademisi'nden oyuncu gelmiş. Çok keyif aldığım bir video oldu arkadaşlar. Diğer iki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.